Bugün günlerden yine o gün. Seninle karşılaşıp göz göze geldiğimiz gün. Hani bir şimşek çakmıştı yüreğimizde. Bakışlarında eriyip yağmurlara karıştığım gün. Ne hayallerimiz vardı hayata dair. Pembe panjuru olmasa da bir evimiz olacaktı. Bahçelerinde güller ve papatyalar olan. Çok, çok mutlu olacaktık. Sabahları gözlerimizi açtığımızda birbirimizi görecektik. Oysa, oysa sana en güzel masalar hazırlayacaktım. Sonra aşkımızın hatrını 40 yıla çıkaracaktık. Güllerin içinde kahvemizi yudumlayarak. Ne oldu? Ne oldu şimdi sana? Neden korktun ki bu kadar? Hayallerimiz yarım kaldı. Neden? Bu kadar kolay mıydı sevginden vazgeçmek? Bu kadar mı sevdin beni? Hemen unutacak kadar. Neden? Neden? Bak gözlerimden yağmurlar yağdı. Bu defa hüzünden aktı kirpiklerimden. Yanaklarımdan süzülüp o çok sevdiğin gamzelerimde birikti. Ben o çukura gömdüm hayallerimi. Neden? Neden? Bu kadar değersiz miydi ki bana olan sevdan? Oyuncak gibi attın bir köşeye. Şimdi ben kaybolan hayallerimizde yolumu bulmaya çalışıyorum. Senin bıraktığın yıkık düşleri toplayıp çöpe atıyorum. Bugün günlerden yine o gün. Hayallerimin darmadağın olacağını bilmeden sana rastladığım gün. Yalancı sevda, yalancı sevda. Günün kutlu olsun, kutlu olsun.